İnternet nerede yaşıyor diye sorsam aklınıza ne gelir? Muhtemelen bulut dersiniz, değil mi? Peki ya size internetin aslında okyanusun dibinde bir bahçe hortumu kadar ince kabloların içinde yaşadığını söylesem? İşte şimdi internetin bu şaşırtıcı fiziksel dünyasına ve bunun küresel ekonomiyi nasıl baştan yazdığına bakacağız. Hadi başlayalım. Şöyle bir düşünelim, internet gerçekten nerede yaşıyor? Çoğumuzun aklına gelen o soyut, bulut imajı var ya, hani sanki her yerde ve hiçbir yerdeymiş gibi. İşte bu imaj gerçeğin belki de en yanıltıcı kısmı.
Size her şeyi anlatan kilit bir rakam vereyim. %99. Peki neyin %99'u bu? Bütün uluslararası verilerin. Evet, yanlış duymadınız. Bütün o e-postalar, izlediğimiz diziler, yaptığımız online toplantılar, neredeyse hepsi okyanusun binlerce metre altından geçen fiziksel kablolarla taşınıyor. Yani internet sandığımız gibi havada süzülen bir bulut değil, tam anlamıyla dünyayı saran dev bir sinir ağı.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce internetin bu fiziksel sırrını aralayacağız. Sonra bu ağın ne kadar kırılgan olduğuna bakacağız. Ardından bu kabloların üzerinde yükselen o sınırsız dijital ekonomiyi ve onun yarattığı küresel vergi çıkmazını konuşacağız. Ve son olarak tüm bu dijital dünyayı kimin ve nasıl yönetmesi gerektiğini sorgulayacağız.
Hadi ilk bölümle başlayalım. İnternetin fiziksel sırrı. Yani dünyamızı ayakta tutan o görünmez altyapı.
Rakam gerçekten akıl almaz. Tam 1.4 milyon kilometre. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Bu dünyanın çevresini 35 defa dönmek demek veya Ay'a 3 kereden fazla gidip gelmek demek. İşte okyanusların altında yatan kablo ağı bu kadar büyük.
Ama işin en şaşırtıcı kısmı ne biliyor musunuz? Bütün bu hayati veriyi taşıyan, medeniyetimizin bel kemiği olan bu kablolar çoğu zaman bildiğimiz bir bahçe hortumundan daha kalın değil. İnanılmaz değil mi?
İşte bu incelik ve hassasiyet bizi doğrudan ikinci konumuza getiriyor. Bu dijital yaşam hattımız aslında ne kadar kırılgan. Çünkü küresel bağlantımız sürekli bir tehdit altında.
Peki bu tehditler ne? Aklınızda ilk depremler, tsunamiler gibi doğal afetler gelebilir. Ama hayır, sorunun çok büyük bir kısmı, yaklaşık %70'i yine bizden kaynaklanıyor. Balıkçı ağları ve gemi çapaları. Her yıl yaşanan 150-200 arızanın arkasında çoğunlukla bu iki sebep var.
Tabii ki teknolojimiz ilerledi. Mesela 1929'da benzer bir kablo koptuğunda tamiri 9 ay sürmüş. Bugünse stratejik noktalardaki onarım gemileri sayesinde bu süre 1-2 haftaya inmiş durumda. Yine de sistemin bu kadar kolay hasar görebilmesi artık ciddi bir jeopolitik mesele haline geldi.
Peki bu kadar hassas, bu kadar kırılgan bir altyapının üzerinde ne inşa edilmiş? Cevap, trilyonlarca dolarlık, sınır tanımayan devasa bir dijital ekonomi.
E-ticaretten dijital reklamlara, sosyal medyadan bulut bilişime kadar devasa çok uluslu şirketler artık bir ülkede tek bir fabrika ya da mağaza açmadan o ülkeden milyarlarca dolar gelir elde edebiliyorlar. Her şey bu kablolar sayesinde oluyor.
İşte bu durum dünya genelindeki hükümetleri dev bir çıkmazın içine sokuyor. Fiziksel bir adresi olmayan, sınırları olmayan bir ekonomiyi nasıl vergilendireceksiniz ki? Normalde vergilendirmenin temel bir kuralı vardır, daimi iş yeri. Yani bir şirketin vergi ödemesi için o ülkede fiziksel bir ofisinin, bir fabrikasının, yani sabit bir yerinin olması gerekir. Ama dijital ekonomi bu kuralı adeta dinamitledi. Eskiden bir ülkede iş yapmak için dükkanlar, ofisler açmanız gerekirdi. Şimdi ise bir şirket bir ülkede tek bir çalışanı bile olmadan milyonlarca kullanıcıdan para kazanabiliyor. Bu da geleneksel vergi sistemini tamamen anlamsız kılıyor.
İşte bu soruna ekonomistler bir isim vermiş, BEPS, yani matrah aşındırması ve kar aktarımı. Kulağa karmaşık geliyor ama aslında basit. Şirketler karlarını yüksek vergili ülkelerden alıp yasal yollarla verginin çok düşük olduğu ya da hiç olmadığı ülkelere kaydırıyorlar.
Bu küresel soruna bir çözüm bulmak için OECD bir araya geldi ve BEPS eylem planını oluşturdu. Amaç ne? Temelde üç şey. Ülkelerin vergi kurallarını birbirine yaklaştırmak, verginin paranın kazanıldığı yerde alınmasını sağlamak ve tüm süreci daha şeffaf hale getirmek.
Tabii bu küresel anlaşmalar yavaş ilerleyince Türkiye gibi bazı ülkeler kendi çözümlerini üretti. Mesela Türkiye, kendi sınırları içindeki belirli dijital hizmetlerden elde edilen gelirlere %7,5'luk bir dijital hizmet vergisi getirdi.
Bu adil vergi sistemi arayışı sadece devletlerin değil, akademik dünyanın da en sıcak gündem maddelerinden biri. İşte görüyorsunuz 9 Eylül Üniversitesi'nde 2023 yılında yapılan bu tez gibi çalışmalar bu karmaşık probleme çözüm bulmaya çalışıyor. Yani toparlayacak olursak aslında aynı madalyonun iki yüzü gibi olan, birbiriyle derinden bağlantılı iki devasa problemle karşı karşıyayız. Bir yanda okyanusun dibindeki o bahçe hortumu kadar ince, inanılmaz kırılgan bir fiziksel ağ var. Diğer yandaysa bu ağın üzerinde yükselen geleneksel vergi ve yönetim kurallarının hiçbirine sığmayan adeta hayalet gibi bir ekonomi. İşte bu ikisi paylaştığımız küresel dijital dünya için adil kurallar yaratmanın ne kadar zor olduğunu gösteriyor.
Ve bu durum bizi kaçınılmaz bir soruyla baş başa bırakıyor. Madem internet hepimizi hem fiziksel hem de dijital olarak birbirine bu kadar bağlıyor, peki bu dünyanın kurallarını kim yazmalı?